Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. İçerim yanıyor yar yar gözlerim ağlar. İçerim yanıyor yar yar gözlerim ağlar. Birecik'ten sabahleyin çıktık, seksen kilometre sürdük Urfa'ya kadar. Kaç tane yüzde onluk rampa çıktık. Hatırımda bile değil, o kadar fazla çıktık ki. Urfa'nın dağları türkülere bile konu olmuş. Gerçekten e, ben bu kadar dağlık olduğunu bilmiyordum. Bir sürpriz oldu bizim için.
Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you. Hey you, see I told you so. Hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you hear. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you. In the silence of my pain, you were there to shake some noise. When I cried, when I complained,
Şu anda Şanlıurfa Göbekli Tepe'deyiz. E, buralar insanı çok duygulandırıyor. E, tarihin başladığı yer diyoruz. Mezopotamya, e, Bereketli Hilal, Irak, Suriye, Türkiye. Buralar gerçekten insanlık tarihi için çok önemli. E, bu Göbekli Tepe yerleşim yeri on iki binlik bir yer. E, bundan önceki en yakın tarihlendirilen e, yerler e, İngiltere'de o musalla taşı gibi olan yerler var. Onlar da sekiz bin. E, dolayısıyla oraya dört bin yıl e, fark atan bir yer. Burada bir şey var, e, şekiller var. Buranın da Avustralya'da e, o oberjinler var, yerli halkı. E, onların simgesiyle aynı olduğu söyleniyor. Fakat eski Pangea denen e, tek kıta, yani kıtalar ayrılmadan önce bir arada olsalar yine de çok eskiye gidiyor. Benim tahminim birazcık e, bu tesadüf olsa gerek. Bu bölge e, insanlar e, toplayıcılık ve e, avcılıkla geçindiği sırada e, tarım evcilleşiyor. Buğday, nohut yabani toplanıyor ve ekilmeye başlanıyor. Sonra sulanıyor, sonra sürülüyor. Üretim artınca e, ondan sonra kasabalar büyüyor. E, işte o yerleşim yerinin ilk ortaya çıktığı yer de burası. O bakımdan önemli. Bir de bir konu var e, arkadaşlar. Söylemezsek e, hakkını yemiş oluruz. E, gerçekten buralarda büyük bir e, emek var ve e, Avrupa'yı tarzda bir müzecilik anlayışı e, burada sergilenmiş. Bu tesisleri görünce gerçekten ülkem adına da gurur duyuyorum.
Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you. I miss you. Hey you, see I told you so. Hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you hear. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you.